Merhaba arkadaşlar, Soru ve Cevaplar YouTube kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili TYT AYT tayfa, bu hafta Paraf Yayınları Türkiye Geneli TYT AYT deneme sınavı var. Türkiye Geneli Paraf Yayınları'nın ikinci deneme sınavının cevap anahtarı arkadaşlar. Telegram kanalımızda, Instagram adresimizde ve web sitemizde arkadaşlar. Deneme bittikten sonra sizinle açıklanacak. Video denemelerin cevap anahtarlarının linki arkadaşlar. Telegram kanalımız, Instagram adresimiz ve web sitemizin linki arkadaşlar açıklama kısmında var. Videonun açıklama kısmına bakarsanız orada görebilirsiniz. Evet, Paraf Yayınları Türkiye Geneli deneme sınavının deneme sınavına kimler girdi? Sınav zor muydu, kolay mıydı arkadaşlar? Soruları beğendiniz mi? Biliyorsunuz Paraf Yayınları gerçekten çok kaliteli bir yayın ve çok güzel soruları var. Ben sınavın zorluğunun sınav seviyesine yakın olacağını düşünüyorum. Türkiye geneli deneme sınavına Paraf'a kimler girdi arkadaşlar? Sınavın zorluğu kolaylığı hakkında görüşlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça